Bir sözle kâfir olmak. Sual. Bazen söz küfür olsa da söyleyeni kafir yapmaz. Elfazı küfrü, küfründen değil, cehaletinden söylemiş olabilir. Çünkü kalpten imanı terk etmemişse, sırf bu yüzden dolayı imanı gitmiş olmaz diyorlar. Cahillikten dolayı söylemek küfür olmuyor mu? Burada küfre girmemek için herkesin cahil olması mı isteniyor? Cevap. Küfür sözleri bilmemekte cahillik özür olmaz. Bir kafir, bir kelime-i tevhid söylemekle mümin olduğu gibi, bir mümin de bir söz söylemekle kafir olur. Bir hadisi şerif meali. Öyle bir zaman gelir ki, kişinin imanı gider de haberi olmaz. Bir Müslüman, alimlerin söz birliğiyle küfre sebep olacağını bildirdikleri bir sözün veya işin küfre sebep olduğunu bilerek, istekle veya başkalarını güldürmek için söyler, yaparsa, manasını düşünmese de imanı gider. Buna küfri inadi denir. Eğer cahillikle, yani bunun küfre sebep olduğunu bilmeyip, isteyerek söyler yaparsa, yine küfür olur. Buna küfri cehli denir. Her Müslümanın bilmesi gereken şeyleri öğrenmesi farzdır. Cahilliği özür değildir. Küfre sebep olan sözü ancak yanılarak, tevilli olarak veya tehdit edilerek söylerse kafir olmaz.